Maç yapmadan doğrudan yarı finale yükseldi ve Hedaya Wahba'nın rakibi oldu. Bakalım Nur nasıl bir performans sergileyecek?
Nur tabii ülkemizin gurur kaynağı sporcularımızdan bir tanesi. Son olimpiyatlarda olimpiyat ikincisi oldu ve başarılarla dolu bir sporcu kardeşimiz. Gününde saatinde olursa dünyada yenemeyeceği hiç kimsenin olmadığını düşünenlerdenim ben de. Bu kiloda favori ama hiçbir maç çok kolay kazanılmıyor. Her an maç gidip gelebiliyor. Biz bütün dua edenler insanlarımızın dualarının onunla beraber olmasını diliyoruz. İnşallah yüzünün akıyla bugünkü müsabakalar bitirir ve altın madalya ülkemize hediye eder diye ümit ediyorum.
Şunu da hatırlatalım, bu tekvandoda gördüğümüz ilk Mısır-Türkiye finali değil. Dün kadınlar 49 kiloda Rukiye Yıldırım Nur Abdelselam'la karşılaşmıştı finalde. O maçı Nur Abdelselam kazanmıştı ve Mısır'a altın madalyayı getirmişti. Bugün yine bir Türkiye-Mısır finali izleyeceğiz. Olimpiyat ikincisi Nur Tatar Mısır'dan Hedaya Wahba ile karşılaşacak. İki sporcu da 20 yaşında, ikisi de çok genç isimler. İkisi de Londra 2012'de boy göstermiş isimler. Nur Tatar 2008'in şampiyonu Hwang Kyung-seon'a 12-5 kaybederek olimpiyat altınını kaçırmıştı Londra 2012'de. Hedaya Wahba ise Londra 2012'de çeyrek finalde elendi. Fransız Marlène Harnois'a 8-6'lık skorla kaybetti. Olimpiyatta da yer alan iki sporcunun mücadelesi şimdi de Akdeniz oyunlarında kadınlar 67 kilo finalinde başlamak üzere.
İki sporcu da birbirini tanıyor. İkisi de olimpiyatlarda yarışmış. Dünya kortlarından birbirlerini tanıyan iki iyi sporcu. Biz tabii gönlümüz Nur'dan yana. İnşallah hayırlısıyla bu maçı da kazanarak bitirsin diye düşünüyoruz.
Bakalım Nur Türkiye'ye Ali Sarı'dan sonra tekvandodaki ikinci altınını getirebilecek mi Akdeniz oyunlarında? Maç başladı. Nur Tatar'dan bir döner tekme denemesi gövdeye, puan getirmiyor.
Evet, Nur 100 seviyesine çok rahat çalışabilen bir sporcu. Çok güçlü bir kardeşimiz.
Nur'un boy avantajının da olduğunu söyleyelim rakibi Wahba'ya karşı.
100 bölgesinde çok net puanlar alabilen bir sporcu.
Londra 2012'de yer almış iki sporcu dedik ancak birbirleriyle mücadele etmediler. Zira Wahba Londra'da 57 kiloda yarıştı. Nur Tatar ise 67 kilo kategorisinde katılım göstermişti. Dolayısıyla bu iki sporcu birbiriyle karşı karşıya gelmedi Londra 2012'de. Bunu hemen hatırlatalım sizlere. İlk bir dakika puansız geçildi.
Evet, şu anda sporcular birbirlerini tanımakla meşguller. Yüz bölgesine ama puan çıkmadı.
İlk 30 saniyedeki tempo şu anda biraz kayboldu. Biraz daha kontrollü bir duruş sergiliyorlar.
Tabii izleyicilerimize şunu da belirtmekte yarar görüyorum. Biz de korta bir 10-15 metre mesafedeyiz. Bazen biz de yanlış yorumlar yapmamak adına dikkatli de davranıyoruz. Onun için bazı hatalar da yaparsak bağışlasınlar bizi.
Nur Tatar 2012 Avrupa Şampiyonu, Londra 2012'nin gümüş madalyalısı Nur. Wahba karşısında bir de Akdeniz oyunlarında finale yükselmek istiyor. Bakalım bu yarı final müsabakasında nasıl bir sonuç çıkacak. İlk roundun son saniyelerindeyiz. Şimdi hakemler bir toplantı yapıyor. Orada acaba gözden kaçan bir puan mı var diye düşünüyorum.
Yani bir yüze uygulama gibi değerlendirmiş olabilir ama bana göre çok emin değilim. Çok gibi gelmedi bana. Büyük bir ihtimalle
Şimdi hakemin kararını bekliyoruz.
puan yok. Evet. Yok.
Evet, sizin de ekranlarınıza geldi. Hakem de zaten puan göstermedi bu hareketin ardından. İlk round tıpkı Fırat Pozan'ın maçı gibi puansız geçildi. Nur'la Hedaya Wahba arasında.
Nur tabii biraz daha kontrollü dövüşüyor şu anda. Nefes kontrolünü iyi sağlamak da çok önemli bir olay sporda. Bundan sonraki roundlarda biraz daha yavaş yavaş ikinci roundun ortasına doğru belki biraz daha rahat dövüşecektir diye düşünüyorum. Tabii Nur biraz kontrollü dövüşmeyi seven sporcumuz. Böyle çok saldırgan, çok mücadele eden değil ama puan almasını bilen bir sporcu.
Nur henüz 20 yaşında, Türkiye Tekvandosu'nun gelecekteki en önemli umutlarından biri. Londra 2012 gümüş madalya, 2012 Avrupa Şampiyonluğu Manchester'da düzenlenen turnuvada, 2010'da St. Petersburg'da bir Avrupa ikinciliği var. Kariyerinin ilk yıllarında da 2009 ve 2010'da gençlerde Avrupa Şampiyonluğu yaşamış bir isim Nur Tatar. İkinci round başlıyor. Bir döner tekme denemesi daha gövdeye Nur'dan. Bir itiraz geldi şu anda Mısır cephesinden.
Fakat Mısırlı sporcu da çok tecrübeli. Mümkün olduğu kadar Nur'u yanına yaklaştırmamaya çalışıyor. Ya olimpiyat görmüş bir sporcu olduğu tabii her haliyle belli.
Tabii Mısır'da burada dünden sonra ikinci altınını arıyor tekvandoda. Nur Abdelselam'le bir altın kazanmışlardı. Şimdi de Hedaya Wahba yarı finalde Nur Tatar'ın rakibi.
Şimdi sonuç açıklanacak. Evet, yine bir puan yok.
Tabii Nur'un bugünkü ilk maçı bu. İlk maçlar biraz zor olur. Spor kökeni olan izleyicilerimiz mutlaka bileceklerdir.
Daha önce de söylediğimiz gibi Nur maç yapmadan yarı finale çıktı. 6 kişi katıldı kadınlar 67 kilo mücadelesine. Nur da çeyrek finali bay geçerek doğrudan yarı finale yükseldi. Orada üst üste kafaya denemeler Wahba'dan. Bu arada Edip Buran Spor Salonu'nun da neredeyse tamamen dolduğunu söyleyelim bu öğleden sonra seansında.
Tabii özellikle Mısırlı sporcunun Hedaya Wahba'nın sağ ayağı ve sol ayağı ileriye doğru Nerio çeki vuruşunu çok birkaç kez denedi. Ona çok dikkat etmesi lazım Nur'un. Özellikle yüz bölgesine tekme almaması gerekiyor.
Tıpkı Fırat Bozan'ın karşılaşması gibi oldukça kontrollü başladı. Maçın orta bölümünü geride bıraktık. Henüz puan yok karşılaşmada.
İlk puan çıktı. Nur'a bir puan çıktı.
İlk puanı Nur Tatar alıyor. 1-0 öne geçti Nur. Destek gitgide artıyor Nur'a. Son olimpiyat ikincisi, kafaya doğru bir darbe düşüncesi, sonuç yok.
Evet, Nur çok kontrollü. Yani birkaç puan daha alırsa maçı biraz daha rahat alacaktır diye düşünüyorum.
İkinci roundda sona erdi. Nur Tatar 1-0 önde Hedaya Wahba karşısında. Avrupa altın madalyası var Nur'un. Olimpiyat gümüş madalyası var. Şimdi bu koleksiyonuna bir de Akdeniz Oyunları altını eklemek istiyor. Ve buna sadece iki maç uzaklıkta. Bunlardan ilki Hedaya Wahba karşısındaki yarı final. Ardından finalde Hakima El Meslehi Habi Niyar maçının rakibi kazananıyla oynayacak Nur. Tabii ki bu maçı kazanırsa tekrar hatırlatalım.
Tabii çok önemli bir rounda giriyoruz. Artık her şeyin koptuğu bir round içerisinde olacağız.
Nur Tatar maç yapmadan geldi dedik yarı finale. Aynı şey Hedaya Wahba için geçerli değil. Wahba çeyrek finalde İtalyan Cristiana Rizzelli'yi 9-3 ile geçti ve yarı finalde Nur Tatar'ın rakibi oldu. Artık 3. round başlamak üzere, her şeyin belli olacağı round. Bakalım Nur Tatar adını finale yazdırabilecek mi Akdeniz oyunlarında? Ve dönen tekme geldi.
Oo, çok güzel.
4 puan aldı Nur Tatar. 4 puan aldı Nur Tatar. Durumu 5-0'a getirdi.
Yani enstantanelik bir uygulama Nur'dan. Maşallah diyorum buradan.
Hani adeta Londra 2012'de nasıl gümüş aldığını burada bir kez daha gösterdi.
Maşallah diyorum.
İnanılmaz bir vuruş. 2 gündür çok fazla 4 puan alan vuruş görmedik. Nur Tatar bunun ender örneklerinden birini sergiledi Edip Buran Spor Salonu'nda. Bu arada durum 6-0 oldu. İyice rahatlıyor Nur. Maçın son 1 dakika 24 saniyesindeyiz.
Tabii burada ben bir kez daha Ali Şahin hocamızdan bahsetmek istiyorum. Yıllar önce Nur'u görüp keşfeden kişi Ali Şahin'dir. Tabii arka planda Ali Şahin gibi bir hoca olunca bunlar tabii kolaylaşıyor.
Son dakikaya doğru giriyoruz yavaş yavaş. Nur Tatar rakibine puan dahi vermedi. 9-0 oldu. 9-0 oldu. Bu arada Mısır'dan bir itiraz. Artık son kozu diyebiliriz bu Mısır'ın. Bu itiraz da kabul edilmezse Mısır cephesinin işi çok zorlaşacak. Nur gibi bir isim karşısında son bir dakikaya 9-0 geride giriyor şu anda Wahba. Bakalım bu itirazdan nasıl bir sonuç çıkacak.
Yani durdu durdu vurdu derler bizim oralarda, Sivas'ta. Onun için durdu durdu vurdu Nur maşallah.
Şu ana kadar Türkiye'nin tekvandoda bir altın, iki gümüş ve bir bronz madalyası var. Nur finale çok yakın. Bu maçtan sonra 15-15'te Yunus Sarı'yla İslam Çernubi buluşacak. Erkekler 80 kilo yarı finalinde. O maçı da yine bu ekranlardan takip edebileceksiniz. Nur artık finale çok yakın. Bakalım Yunus Sarı nasıl bir performans sergileyecek 80 kilo yarı finalinde.
Tabii Nur'da İller Bankamızın bir sporcusu. Burada tabii Cihat Kutlucu hocamızı anmaktan geçemeyeceğim. Onun da tabii çok büyük katkıları var.
Hakemler incelemeye devam ediyor. Avrupa Şampiyonası altın madalyası, Avrupa Şampiyonası gümüş madalyası ve Olimpiyat oyunları gümüş madalyasından sonra Nur Akdeniz oyunlarında da bir madalya kazandı. Ancak bu madalyanın rengi ne olacak? Altın mı, gümüş mü, bronz mu? Bunu ilerleyen saatlerde öğreneceğiz. Hatırlatalım. Bugün final karşılaşmaları da oynanacak bu kategorilerde. Erkekler 80 kilo, kadınlar 67 kilo, erkekler 58 kiloda finaller oynanacak. Bu arada itiraz haklı çıktı.
İtiraz haklı görüldü ve 3 puan şimdi Nur'un hanesinden silinecek ama tabii çok büyük bir avantaj sağladı Nur.
Yine de çok önemli bir avantaj. Son bir dakika 6-0 önde Nur. Mısır cephesinin doğru yerde itirazı durumu tekrar 6-0'a getirdi 9-0'dan.
Şimdi Nur daha kontrollü dövüşecek ve yaklaştırmamaya çalışacak sporcuyu daha çok.
Bir kez daha hatırlatalım. Şu anda Londra 2012'de mücadele etmiş iki sporcuyu izliyoruz. Mersin'de Edip Buran Spor Salonu'nda Nur 6-0 üstünlükle giriyor.
Çok güzel bir panda.
Puan çıkmadı bu vuruştan.
Çok güzel bir pandatolyo tekniğini uyguladı ama bu sefer Mısırlı sporcu teknikten kaçmasını bildi.
Artık son saniyeler. Wahba son kozlarını oynuyor Nur karşısında. Şimdi bir sakatlığı var Vahba'nın. Evet, doktoru çağırdı Wahba. Umarız ciddi bir şeyi yoktur.
Tekvando'nun görsel güzelliği burada izleyicilerimizin de gördüğü gibi. Çok güzel bir pandatolyo tekniğiyle Nur 4 puanlık bir vuruş aldı. Şu anda yok, son sakatlanma görüntü.
İşte burada sakatlandığı an Vahba'nın. Şimdi ayağa kalkıyor Wahba. Son 20 saniyeye giriyoruz. Nur'un 6-0'lık bir üstünlüğü var. Tabii ki yarı final maçında puan vermezse Nur rakibine dediğim anda Wahba bir puanı aldı.
Çok
6-1'lik üstünlüğü var Nur'un. Ve Nur Tatar finalde. Nur Tatar finalde. Böylelikle gümüş madalyayı garantiliyoruz Nur'la. Ama tabii finalde bir altın çıkma ihtimali de hiç düşük değil. Nur Tatar Hedaya Wahba'yı 6-1 ile geçiyor ve adını finale yazdırıyor. Nur'un finaldeki rakibi Hakima Elmastahi Habi Niyar maçının kazananı olacak. Nur'un finalini de 16'da yine bu ekranlardan izleyebileceksiniz. Şunu da hatırlatalım, 15-15'te erkekler 80 kilo yarı finalinde Yunus Sarı'yla Faslı İsam Çernubi kozlarını paylaşacak.